Öğrenci İşlerim YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Belçika Diyanet Vakfı ve öğrenci işlerim nokta com bursundan bahsedeceğiz. Burs haberlerini kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Belçika Diyanet Vakfı burs başvuruları on Ekim yirmi sekiz Ekim arasında alınacak. Yalnız bir uyarı yapalım. Başvurular on Ekim'de başladıktan sonra belirli sayıya ulaştığında ayın yirmi sekizi gelmeden sistem kapatılacak. O yüzden başlar başlamaz başvurunuzu yapın. Burs Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan fakülte öğrencilerine veriliyor. Başvurular internetten online olarak alınıyor. Sonuçlar Kasım ayında açıklanıyor. Burs almaya hak kazandığınızda sizden Kuveyt Türk Bankası'ndan Euro hesabı açmanız istenecek. Burs hakkında ayrıntılı bilgiye açıklamalar kısmına bıraktığım linkten ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ve gelelim kendi bursumuza, yani öğrenci işlerim nokta com bursuna. öğrenci işlerim nokta com her ay beş farklı öğrenciye tek seferlik iki yüz elli T L burs veriyor. Bunun için her ay burs başvurusu alınıyor. on beş Kasım'da ödemesi yapılacak burs başvurusu bu videonun yayınlanmasıyla başlamış oldu. Son başvuru tarihi otuz bir Ekim. beş asil ve beş yedek aday beş Kasım'da açıklanacak. Asillerden başvurularında belirttikleri şartlarını belgelemeleri istenecek. Aksi halde yedek listeye başvurulacak. on beş Kasım'da tek seferlik burslar hesaplara ödenecek. Ve gelelim burs başvuru şartlarına. Din, dil, etnik köken, cinsiyet ayrımı yapılmaksızın tüm üniversitelerden ihtiyaç sahibi herkes burstan yararlanabilir. Başka bir kurumdan burs alan öğrenciler burs başvuru formunda belirtmek kaydıyla bursa başvurabilir. Burs başvurusu için bir. Açıklamalar kısmına bıraktığım burs başvuru formunu eksiksiz olarak doldurmalısınız. iki. Burs başvuru formunuzun değerlendirilmesi için kanalımıza abone olmalısınız. Bu arada bir uyarı yapmam lazım arkadaşlar. Diğer şartları sağladığı halde kanala abone olmadığı için pek çok arkadaşı elemek zorunda kalıyoruz. Bu şartı yerine getirmeyi unutmayın. Ve üç. Bu videonun altına formu doldurdum şeklinde yorum yazmalısınız. Mail ve telefon bilgilerinizi vermeyi ihmal etmeyin çünkü sizinle oradan irtibat kurulacak. Ayrıca durumunuz ile ilgili bilgileri de doğru vermenizi tavsiye ederiz. Çünkü belgelemeniz istenecek. Özel durumunuz bölümünü doldurmayı unutmayın. Ayrıntılı bilgiler, başvuru formu ve başvuru şartları açıklamalar kısmında arkadaşlar. Formu doldurduktan sonra kanalımıza abone olmayı ve videonun altına formu doldurdum şeklinde yorum yapmayı unutmayın. Aksi halde başvurunuz değerlendirilmez. Başvurularınızı bekliyoruz. Formları patlatalım arkadaşlar.
Ayrıca Ekim ayı burs başvuruları hakkında video, K Y K burs hakkında merak edilenlere cevap verdiğimiz video, iki bin yirmi iki güncel burs başvuruları videosu ve nereden burs bulunur videonun linkini de açıklamalar kısmına bıraktım. Bizi takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Like atarak bu videonun daha fazla öğrenciye ulaşmasını, ihtiyacı olanların burstan haberdar olmasını sağlayabilirsiniz. Başka bir videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.